Arkadaşlar merhabalar. Karekök Yayınları'nın Rutin Olmayan Problemler kitabının çözümlerine gerçekçi hayat problemlerinin yetmiş birinci sorusuyla devam ediyoruz. Benzinle çalışan A ve B makineleri birer bidon benzinle sırasıyla otuz saat ve kırk beş saat çalışabilmektedir diyor. Hemen notlarımızı alalım. Bakın A ve B makineleri varmış. Bakın otuz ve kırk beş saat çalışabiliyorlarmış birer bidon benzinle. Şimdi o zaman arkadaşlar ne yapalım? Bizim elimizde ortalama doksan litre benzin olmuş olsa, bakın doksan litre benzin olmuş olsa, şimdi A makinesi otuz saat çalışacak ya, demek ki bu ne olacak arkadaşlar? Bir saatte üç litre benzin harcayacak. Benzer şekilde B, B makinesi bir saatte iki litre benzin harcamış olacak. Öyle değil mi arkadaşlar? Tamam. Notumuzu aldık. Okuyalım şimdi. İş yeri sahibinin elinde iki bidon benzin bulunmaktadır. Ha, biz bir bidona doksan litre demiştik arkadaşlar. iki bidon olacağından dolayı demek ki bizim elimizde yüz seksen litre benzin var. Tamam, birinci öncülümüzü hallettik. İkinci öncüle bakalım. A ve B makineleri aynı anda çalıştırılıp aynı anda kapatılacaktır. Ne demek istiyor yani? Bu birlikte çalışacaklar diyor arkadaşlar. E bu bir saatte e, A makinesi üç litre, e, B makinesi de iki litre. E, o zaman bunlar birlikte bir saatte beş litre e, benzin harcamazlar mı? Evet arkadaşlar, beş litre benzin harcarlar. Bizden ne istiyor? Buna göre bu makineler verilen şartlarda en fazla kaç saat çalıştırılabilir? yüz seksen litre bitene kadar çalışabilirler. Öyle değil mi arkadaşlar? yüz seksen litreyi kaç saatte bitirirlere dönüyor sorumuz. O zaman ne olacak arkadaşlar? Doğru orantı olduğundan dolayı yüz seksen eşittir beş x, x de burada otuz altı gelmiş olur arkadaşlar. Demek ki en fazla otuz altı saat birlikte çalışabilirlermiş. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik yetmiş ikinci soruya. Bir makine yavaş ayarda çalışırken saatte yirmi metreküp, hızlı ayarda çalışırken saatte otuz metreküp ağaç kesebilmektedir. Hemen ne yapacaktım ben arkadaşlar? Notumu alacaktım. Öyle değil mi? Bir yavaş ayarda çalışan makine var. Bir de hızlı ayar var arkadaşlar. Tamam. Şimdi yavaş ayarda çalışırken ne diyor? E, saatte yani bir saatte yirmi metreküp. E, hızlı çalışırken de bir saatte otuz metreküp. Bakın arkadaşlar, bu birimler çok önemli. Bazen oluyor ki soruyu çözdüren bu birimler oluyor. O yüzden tane tane yazıyorum. Bu makine hızlı ayarda çalışırken yavaş duruma göre metreküp başına yüzde yirmi daha fazla benzin harcamaktadır. Ha, o zaman, o zaman arkadaşlar ne yapalım? Diyelim ki yavaş bir saatte E, metreküp başına bir saatte diyorum. Metreküp başına mesela on litre benzin harcarken hızlı yüzde yirmi daha fazla harcayacak. Yani on iki litre harcayacak değil mi? Yani metreküp başına diyor ya bir metreküp. Bu da bir metreküpte. E o zaman arkadaşlar şimdi bir metreküpte yirmi litre harcamayacak mı yavaş olan? E yirmi metreküp yok mu o zaman arkadaşlar? E o, o zaman ne olacak arkadaşlar? yirmi çarpı ondan iki yüz litre e, benzin harcayacak. Öyle değil mi? Ne kadar sürede? bir saatte. Bakın bir saatte yirmi iki yüz litre benzin harcayacak. E, toplamda yavaş ayarda çalışan on sekiz saatte bitmiyor mu arkadaşlar? E, o zaman on sekiz saatte ne kadar benzin harcamış olacak arkadaşlar? Bakın on sekiz katı, iki yüzün de on sekiz katı ne olur? üç bin altı yüz litre mi? Demek ki elde üç bin altı yüz litre benzin var. E şimdi aynı benzer işlemleri arkadaşlar ne yapalım biz? Hızlı ayarda çalışan için yapalım. E bunun için ne olacak arkadaşlar? Ee, yine benzer şekilde bir metreküp on iki litre değil mi? on iki litre benzine tekabül ediyor. Şimdi otuz litre olması için, otuz metreküp olması için pardon, bunu da otuzla çarpmam lazım değil mi arkadaşlar? Öyle değil mi? Yani çarptığım zaman ne olacak? otuz çarpı on ikiden üç yüz, üç yüz altmış litre olacak. E şimdi benim elimde de üç bin altı yüz litre yok mu arkadaşlar? E saatte ben ne yapacağım bunu aynı şekilde bu bir saatte üç yüz altmış litre benzin harcayacak. Öyle değil mi? Bir saatte. E şimdi benim elimde üç bin altı yüz litre benzin var. E bir saatte de üç yüz altmış litre harcıyorsa arkadaşlar demek ki bu on saat çalışabilir en fazla hızlı olan. Hızlı ayarda çalışırken zaten kaç saatte biter diyordu. Demek ki cevabımız on. Bence arkadaşlar buna bir işaret koyabiliriz. Bence güzel soru. Geldik yetmiş üçüncü sorumuza. Bir iş yerinde on iki metre ve on beş metre uzunluğundaki demir çubuklar birer metrelik eş parçalara ayrılacak ve her parça boyanacaktır. Hemen notumuzu alalım. on iki metre, bakın bir de on beş metre. Bakın bu on iki metre, bu da on beş metre. Birer metrelik eş parçalara ayıracağım ben bunları. Ve her parçayı da boyayacakmışım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben on iki metreyi birer parçalık e, ayıracaksam ne olacak? Kaç e, kesim yapmam lazım? on bir kesim yapmam lazım. E şimdi on beş metrelik için kaç metre, e, kaç kesim uygulamam lazım arkadaşlar? on dört kesim. Yani bir eksiği kadar uyguluyorum kesim. Öyle değil mi? Tamam. Bir kesim işlemi x lira diyor ya. Bir kesim işlemi x lira diyor. O zaman ben on bir kesim için on bir, on bir x lira harcarım. Değil mi? E her e, parçanın da boyanma ücreti y liradır diyor arkadaşlar. Ben şunu şöyle yazayım. on bir x lira harcadım mı? Evet. E şimdi e, her bir parçanın da boyanma ücreti y liradır diyor ya. E on iki tane parça çıkıyor değil mi? O zaman ne olacak? on iki y olacak arkadaşlar. X ve Y birer tam sayı olmak üzere bu işlemler için iş yerine toplam yüz yirmi yedi lira ödenmiş. yüz yirmi yedi lira ödenmiş oluyor. E tabi biz sadece şöyle şuna eklemedik tabi yani. Bir de aynı zamanda buna ne eklememiz lazım? Şu on beş metreli. E on dört kesim için on dört x lira ödenecek. Benzer şekilde on beş parça olduğundan dolayı arkadaşlar her parçanın boyanma ücreti y liraydı. O zaman on beş y. E buna da arkadaşlar ne yapacağım? on dört x artı on beş y'yi ekleyeceğim ve toplamda, toplamda yüz yirmi yedi lira olacakmış. E buradan yirmi beş x artı yirmi yedi y eşittir yüz yirmi yediden x ve y'leri bakın tam sayı olacağından dolayı ne olacak? Bu dört olur. Y de bir olursa yüz yirmi yedi sağlanmış olur arkadaşlar. X kaçtır diyor. E, x dört bulduk. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik yetmiş dördüncü soruya. Bir arabanın bozuk olan kilometre sayıcı yedi rakamını atlayarak sekizi göstermektedir. sekizi göstermektedir. Buna benzer bir soru da yaptık değil mi daha önce, hatırlıyorsunuz. Araç hareket etmeden sayacı sıfırlanır ve yüz otuz üç kilometre yol gidilirse sayaç hangi değeri gösterir diyor arkadaşlar. yedi bozuk olacak ya, yediyi hep atlayacağız o zaman. Yani yedi, bakın on yedi, yirmi yedi, otuz yedi, kırk yedi, elli yedi, altmış yedi, yetmişleri komple atlayacak. Öyle değil mi? Bakın yetmişleri komple atlayacak. Burada kaç tanedir? Sıfırdan bakın dokuza gidene kadar on tane. Ee, şuraya kadar arkadaşlar kaç tane atlamış oldu? yedi tane mi? yedi tane de buradan atlamış oldu. Benzer şekilde seksen yedi, doksan yedi, bakın yüz yedi, yüz on yedi, yüz yirmi yedi, yüz otuz yedi desem olmaz. Çünkü yüz otuz kilometre gitti. Buradan da üç, beş tane de buradan atladı. E, toplamda demek ki ne kadar atlamış oldu? yirmi iki tane atlamış oldu. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet, arada başka unuttuğumuz yok herhalde. Toplamda on yedi, yirmi iki atladı. E şimdi yüz otuz üçe ben yirmi iki eklediğim zaman ne olacak arkadaşlar? yüz otuz üçe yirmi iki eklediğim zaman yüz elli beş olacak. Değil mi? Ama şimdi ama yüz elli beşe kadar yüz, e, en son yirmi yedide kalmıştık ya. yüz otuz yedi ile yüz kırk yedi de yok mu? Evet, bunlar da var. O zaman ben yüz elli beşe ne yapacağım? iki daha ekleyeceğim. iki daha eklersem ne olacak? yüz elli yedi. E bu da olamaz. Niye? Çünkü yedileri atlıyordu. yediden direkt sekize geçiyordu. Öyle değil mi? E demek ki bizim sayacımız yüz elli sekizi gösterecek arkadaşlar. Doğru cevabımız E şıkkı. Bence buna da bir yıldız atabiliriz. Geldik bugünkü son sorumuza.
Bir fabrikanın paketleme bölümünde çalışan iki işçiden biri dakikada yedi, diğeri dakikada dört ürün paketlemektedir. Bakın iki tane işçi var. Ee, şu birinci işçi olsun. Şu da ikinci işçi olsun. Biri dakikada yedi. Bakın bir dakikada yedi, yedi ürün. Diğeri de bir dakikada dört ürün paketliyor. Öyle değil mi? Tamam. Buraya kadar notumuzu almış olduk. Bu iki işçi ürünleri eşit sayıda paylaştıktan sonra şimdi bir yedi ürün var, bir de dört ürün var ya. Bu ürünleri eşitlemek için arkadaşlar ne yapalım? yedi ile dördün ortak katı yirmi sekiz ya. O zaman ne yapalım? yirmi sekiz x diyelim, değil mi? yirmi sekiz x diyelim ürüne. Tamam. Eşit sayıda paylaşacak ya arkadaşlar. O zaman ikinci işçi de yirmi sekiz x almış olacak. Tamam, bir dakikada yedi üründü ya. O zaman yirmi sekiz x yani dört x dört x artmış, katına çıkmış. O zaman biri de dört x ile çarparsam dört x dakika olur. Öyle değil mi? Yine benzer şekilde dörttü. Bakın yirmi sekiz x'e yani yedi x katına çıkmış. O zaman bir dakikanın da yedi x katı ne yapar? yedi x dakika yapar. Anlaştık. Aynı anda paketlemeye başlıyorlarmış. Yavaş çalışan işçi paketleme işini diğerinden otuz üç dakika sonra bitiriyor. E şimdi arkadaşlar demek ki yedi x ile dört x'in farkı ne olacak? yedi x eksi dört x'in farkı otuz üç olacak. Öyle değil mi? Bu da üç x eşittir otuz üç, x eşittir on bir olacak. X eşittir on bir olacak. Evet, nereye gitti? Nereye gitti bu? Evet. Bu iki işçi toplamda kaç ürün paketlemiştir? E, bu iki işçi toplamda yirmi sekiz x artı yirmi sekiz x'ten elli altı x paketlemedi mi? E, x'i de on bir buldum. elli altı çarpı on birden ne yapacak arkadaşlar? altı yüz on altı yapmış olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.